Evet arkadaşlar, bugün videoda bir şey getireyim sonra. Çünkü annem <clears throat> da hani 6 yaşına girdim ya, 5 yaşına girince <clears throat> bir tane şey olmuştu. Bir hediye vermişlerdi, oyuncak. Onu getireyim. Ela ablam bunu bana verdi. Ve burada halılar şey olduğu için, araba yeri olduğu için ben de onu kullanmak istedim. Ve bunu da buraya getirdim. Arabalar kullanmaya gidelim ve oyunu oynayacağız. Evet. Ama sadece o değil. Bakın, vazgeçmeden bunu da getirdim.
Şimdi bunları getirdim. Birazcık üzüm göreceksiniz. Şöyle ben bunları bir yere koyacağım şu anlık ama sizin bir işiniz yok yani. Görünmüyorsunuz. Gidin ama şuraya koyalım. Güzel oldu mu? Bunu nereye koyalım? Eskiden arabalar. Buraya koyayım. Dur. Video çekmedim anne.
Şu kapıyı açık bırakma.
Allah ceza yedim. Çok hızlı gittiğiniz için arabamızı birkaç saniyelik el koyacağım. Tamam. Şöyle ineyim. Ne yapacağım? Arkadaşımın arabası. Tamam. Evet, arkadaşımın arabasıyla gidelim. Arkadaşım hediye etti bunu. Hey hey, arkadaşım niye arabasını vermiyorsun ki? Sen burada bir hırsızsın. Yok, o yok falan yok. Gel. Aa, yok. Şimdi bu arabalar yıkanması gerek. Şimdi bakın oradalar. Onlar şimdi bu da geliyor. Bakın. Allah. Bunun kapısı açık kaldı. Açık kapısı. Açık kapısı da açık kaldı. O yüzden bunun da yapması gerek. Şimdi ben öyleyim. Tamam. Şimdi düzeltebilirim.
Yine düşürse çok kötü olur. Bunu da şöyle bakayım. Tamam. Arabalar tamir edildi. Ücret sadece bir tane elmas. Minicik. Tamam. Hem altın veriyorum. Ya arkadaşlar. Çok küçük. Kaybettim bile. Bana bir tane daha verin. Şimdi arabaları tamir edildi ama paraları vermedi. Çünkü hilelik yaptı bunların için. Bakın bunlar. Araba. Bakın bunlar hile yaptılar. Hile yaptıkları için hile olur. Çok sinirlendirdiler. Ve onlara bir ne gerek. Merhaba arkadaşlar. Ben arabada sahibi. Al sana. Aa, aa, aa. Tamam, birincisi öldü. İkincisi. Merhaba arkadaşlar, ben Siraç. Çok komik değil miyim? Ha ha ha. Bak tek ayakta duruyorum. Hop, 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 hop. Sana tek ayağı göstereceğim. Al sana. Aa. Şimdi ikinci de vakti. Şimdi üçüncü de vakti. Merhaba arkadaşlar, ben Siraç. Çok komikim değil mi? Siraç ben göstereceğim sana. Ben Siraç'ım zaten. Aa. Şimdi bana sıra geldi. Sünnet olmadığım için sünnet olacağım. Hadi bakalım.
Pışırk. Al. Bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Limonları göstereyim o kadar. Gelin. Serbestsiniz biraz. Biraz serbestsiniz. Biraz serbestsiniz. Dıt dıt dıt. Limonla maviş. Çok tatlılar değil mi? Arkadaşlarım merhaba de. Çok güzeller değil mi? Tamam. Arkada da mutfak setim var. Evet dedi. Gördünüz mü? Limonun tatlılara bak bak. Cici yapabilir. Daha 2 yaşında arkadaşlar. Mavi ise 1 yaşında. Bakalım. İnşallah doğuracak. Bebeği doğuracak inşallah. Bak evet dedi bak. Biz limonla uğraşamıyoruz. Çok hareketli. Maviş de bir gün bir şeyler öğrenecek. Bakın mavi şurada. Maviş. Bakın bu da limon. Bu sen burada ne yapıyor? Tamam. Limon bazen şey yapıyor. Elimize geliyor ama mavi hiç gelmiyor. Bir de yine gelen kuşlarımız, onları getireceğim. Bakın bunlar çok yaramaz biraz. Şimdi diğerlerini getiriyorum. Elimde fazla tutamayacağım için biraz zor olacak.
Sonra sizin için. Bakın bunlar da biraz çok yaramazlar. Bulutlu çakır aşağıdan inirse göreceksiniz. Ama bunlar nasıl gözükmüyor? Ben şunu alayım. Arkadaşlar buradalar. Siz görüyorsunuz. Siz görüyorsunuz yani. Bakın buradalar. Bak şu beyaz olan bulut, şu kahverengi olan da çakır. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar. Bye bye.